Urduca Grammer altmış dördüncü sayfa. Geçen dersimizde fiil halın iki çeşidini öğrenmiştik. Bu dersimizde inşallah Teala kalan çeşitleri de öğreneceğiz. Bu dersimizde cem mütekellim ve cem muhatabı öğreneceğiz inşallah Teala. Fiil hal. Fiil hal diye sükun ile veriliyor. Ama Urduca Farsçada olduğu gibi muzaf muzafın ileyh şeklinde, mevsuf sıfat muzaf muzafın ileyh şeklinde bağlanır. Okumaya başlıyorum. Buraya bakarsanız sadece bir tane kaydamız olmalı. O kaydayı kısaca anlatayım, sonra derse başlayayım. قال لاحظتم في الدرس الماضي أن فعل الحال لجمع المتكلم ولجمع المخاطب صيغة واحدة وحرف الربط وهو ه واحد، إنما يختلف الضمير فقط هم آب. Önceki derste gördüğünüz gibi cem mütekellim mazide, yani önceki derste gördüğünüz gibi fiil hal cem mütekellim olsun, cem muhatap olsun sigası aynıdır, tektir, farklılık yok. Rabıt harfi de aynıdır. H şeklinde. H, ham, hin, ab, hin, ha, ya, nun, gunna. Sadece zamir değişir. Zamir de biz için ham, sizler için ab kullanır. Ve yusta'mel aydan fi cem'il muzakkeri'l muhatab damiru tum lis-sigar ev lil-kibar İza lem yekun beynehum tekellufun. مثلا تم لوگ كيا كرتي هو، ولكن الأفضل استعمال آب بدل تم. آب كيا كرتي هن. Aynı şekilde cem müzekker muhatap için cem müzekker muhatap için tum kullanılır. Küçükler için ve büyükler için de. Ne zaman? Arada bir e, samimiyet varsa. Arada bir samimiyet varsa e, arada bir tekellüf yok ise. Mesela tum log kya karte ho. Sizler ne yapıyorsunuz? Olur. Tum'u arkadaşlar için kullanmak en uygunudur. Arkadaşlar dışında başkaya kullanmamak en doğrusudur.
Şimdi ama आप kullanmak daima en doğrusu olur. Okumaya başlıyorum. Cem mütekellim, cem muhatap ile birlikte. Ham cate he. Ham आप जाते हैं. Biz gideriz. Sizler gidersiniz. altmış dördüncü sayfadayız. Ham ate he. Biz geliriz. आप आते हैं. Sizler gelirsiniz. Ham बैठते हैं. Biz otururuz. आप बैठते हैं. Sizler oturursunuz. Ham उठते हैं. Biz kalkarız. आप उठते हैं. Sizler kalkarsınız. Ham लेटते हैं. Biz yatarız. आप लेटते हैं. Sizler yatarsınız. Ham सोते हैं. Biz uyarız, uyuruz, uyumak. Naum. आप सोते हैं. Sizler uyursunuz. Ham पढ़ते हैं. Biz okuruz. आप पढ़ते हैं. Sizler okursunuz. Ham लिखते हैं. Biz yazarız. आप लिखते हैं. Sizler yazarsınız. Ham याद करते हैं. Biz ezberleriz. आप याद करते हैं. Sizler yazarsınız. Ham खाते हैं. Biz yeriz. आप खाते हैं. Sizler yersiniz. Ham पीते हैं. Biz içeriz. आप पीते हैं. Sizler içersiniz. altmış beşinci sayfaya geçtim. Soru cevap. Saval cevap. आप कहाँ जाते हैं? Siz nereye gidersiniz? Ham yani sizler nereye gidersiniz? Ham masjid जाते हैं. Biz camiye gideriz. Mescid diye Türkiye'de mescid diye cami olmayan namaz kılma yeri anlaşılır, değil mi? Değil mi? Ama Hindistan'da, Pakistan'da mescid deyince, bizde de Özbekistan'da aynısı, mescid deyince mescid anlaşılır. आप कौन हैं? Siz kimsiniz? Sizler kimsiniz? Ham talaba हैं. Bizler öğrenciyiz. आप क्या करते हैं? Siz ne yapar? Sizler ne yaparsınız? Ham खेलते हैं. Biz oynarız. आप कहाँ खेलते हैं? Siz nerede oynarsınız? Ham meydan में खेलते हैं. Biz meydanda oynarız.
Ab, ab, आप क्या करते? Şimdi siz ne yaparsınız? Ab hum पढ़ते हैं. Şimdi biz okuruz. Ab kya पढ़ते हैं? Siz ne okursunuz? Hum akhbar पढ़ते हैं. Biz gazet okuruz. Ab aap kya karte hain? Şimdi siz ne yaparsınız? Ab hum dersgah mein baithte hain. Şimdi biz dersgahta, ders odasında otururuz. Ab aap kya karte hain? Şimdi siz ne yaparsınız? Ab hum likhte hain. Şimdi biz yazarız. Ab kya likhte hain? Sizler ne yazarsınız? Ne yazarsınız? Hum savalon ki cevabat likhte hain. Biz soruların cevaplarını yazarız. Ab aap kya karte hain? Şimdi siz ne siz, şimdi sizler ne yaz, e, yaparsınız? Ab hum yad karte hain. Şimdi biz ezberleriz. Ab kya yad karte hain? Sizler neyi ezberlersiniz? Hum aş'ar yad karte hain. Biz şiirleri ezberleriz. Bakınız aş'ar şeklinde geliyor. Şiir aş'ar şeklinde geliyor. Çünkü müfredi de Arapçadan kendi cemiyle birlikte geçmiş. Kendi cem, cem taksir olan şekliyle geçmiş. Ab kis şair ke aş'ar yad karte hain. Siz hangi şairin şiirlerini ezberlersiniz? Ham İkbal şair ki aş'ar yad karte hain. Biz İkbal, şa şair İkbal'ın şiirlerini ezberleriz. Pakistan'ın Mehmet Akif'idir. Milli şairidir. Ab ab kya karte hain. Muhammed İkbal'ın kitabını Türkçe'ye çeviren birkaç hocalarımız var ve Urduca eserleri Türkçe'ye kazandıran hocalarımızın en önemlilerinden biri Ziya Kavacık hocamız geçen hafta vefat etti. Hakka yürüdü. Allah rahmet eylesin. Çok büyük bir alimdi. Çok büyük bir e, insandı. Abul Hasan Nedevi rahmetullah aleyhin manevi oğluydu. Bunu hocam değil, Abul Hasan Nedevi rahmetullah aleyh söylerdi. Hocamızla öyle güzel tatlı konuşmalarımız, görüşmelerimiz olmuş. Hatta bir oturumumuz dört buçuk beş saat sürmüştü. Dört buçuk beş saat. Ben de sevindiğimden telefona kaydetmiştim. Telefonun şarjı bitti, hafızası doldu. Ses kaydı yaptım. O da bitti.
Gün gelir inşallah ben de onları e, küçücük bir hatıra şeklinde paylaşırım. Allah rahmet eylesin. E, hocamın merhametinden, e, hocamın e, Ziya Kavacık hocamın iltifatından ilk gittiğimi hatırlarım. E, hocam sor nerede okudun? Hocam Hindistan'da okudum. Üniversitede eğitim gördüm. E, Darülulum Devbend İslami İlimler Medresesi'nde de eğitim gördüm. O hocada özel eğitim gördüm, burada gördüm diye söyledim. Hocam çok sevindi. Dedi ki elhamdülillah dedi. Elhamdülillah dedi. Hocam maşallah değil de neden elhamdülillah dediniz dedim. Dedi ki birkaç kitabım vardı, ben onları bitirememiştim. Birkaç kitap tercüme ettim de sona kadar bitirememiştim. Şimdi ben adamını buldum dedi. Umarım ki inşallah sen bu kitapları bitirirsin diye hocam çok e, iltifat göstermişti. Elhamdülillah. Gerçekten de biz o kitabın, hocam tercüme ettiği kitabı Özbekçe'ye kazandırdık. Devamını inşallah hocamdan sormuştum. Hocam eğer size sadece bir kitabınızı sona kadar yazmak fırsatı verilirse hangi kitabı yazmayı, hangi kitabı sonuna kadar yazmayı, tercüme etmeyi istersiniz demiştim. Hocam Sirat-ı Nebi demişti. Şibli Numani. Şibli Numani rahmetullahi aleyhi. Elhamdülillah biz de onu e, kitabı tercüme ettik. Kalan e, aslında kitap üç cilt. Her bir cildi sekiz yüz, sekiz yüz sayfa geliyor. İlk üç cilt, e, ilk, e, bu üç ciltten birincisini, siyer kısmını bitirdik. Modernistlere, e, oryantalistlere olan reddiye sayılır diğerleri. Onu da inşallah Teala Allah Teala bitirmeyi hem Özbekçe'ye hem de Urduca'ya hem de Özbekçe'ye hem de Türkçe'ye kazandırmayı nasip eylesin. Çok güzel bir kitap arkadaşlar. Tavsiye ederim kitabı okumayı. Burada Yusuf hocamızı hatırlamadan geçemedim. Allah rahmet eylesin. İkbal'ı çok severdi. İkbal'ın şiirlerini çok severdi. Ab aap kya karte hain? Şimdi siz ne yaparsınız? Ab ham kana kate hain. Şimdi biz yemek yeriz. Ab konsa kana kate hain. Siz, sizler hangi yemeği yersiniz? Ham goşt, maçli, sebzi, roti kate hain. Biz et, balık, e, sebzi haşlama mı demiştiniz hocam?
Ee, ekmek yeriz. Yani patates var orada, soğan var orada, e, gacır der Urduca'da, Türkçe'de e, savzı neydi? Havuç. Havuç gibi şeylere sabzi denilir. Kya kana açça he? Acaba yemek iyi mi? Ha, kana açça he. Evet, yemek iyi. Kya kana leziz he? Acaba yemek tatlı mı? Ha, kana aziz he. Evet, yemek tatlı. Ab kya pite he? Sizler ne içersiniz? Ham pani pite he. Biz su içeriz. Pani thanda he ya garm he? Su soğuk mu veya sıcak mı? Pani thanda he. Su soğuktur. Evet hocam, türlü demiştim. Türlü. Hı hı, tamam hocam. Allah razı olsun. Ab ab kahan cate he? Şimdi siz nereye gidersiniz? Sizler nereye gidersiniz? Ab ham apne garon ko cate he. Şimdi bizler kendi evlerimize gideriz. Tercümelere başlıyoruz. İkinci alışma. Buna başlamadan önce bir şeye değineyim. Fiil hal istimrarı da ifade eder. Fiil hal istimrarı da ifade eder. Ama biz ona hiç söylemedim şu ana kadar. Ne demek? Ab, ab, ab kya karte ho. Şimdi siz ne yaparsınız diyoruz değil mi? Aynı vakitte şimdi siz ne yapıyorsunuz diyebiliriz. Şimdi siz ne yapıyorsunuz? Ama sadece istimrarı ifade eden fiil de var inşallah. Birkaç dersten sonra gelecek o. Tercümeye başlıyorum. Ab sab hamare bhai hain. Siz hepiniz bizim kardeşlerimizdir. Salma, musu, Musalman, Musulman ka bhai hota hai. Müslüman, Müslüman, Müslümanın kardeşi oluyor. Ab, ab kab uthte hain. Siz ne zaman kalkarsınız? Or kab facr ki namaz padhte hain. Ve ne zaman sabah namazını kılırsınız? Kya ab ba cemaat namaz ada karte hain? Acaba siz cemaatla namaz kılır, kılır mısınız? Yani ba cemaat, cemaat ile. Ab daftar kab cate hain? Siz ofise ne zaman gidersiniz? Or daftar se kab ghar aate hain? Ve ofisten ne zaman gelirsiniz? Kana kab kate hain? Yemek ne zaman yersiniz? Or kab sote hain? Ve ne zaman uyursunuz?
Üçüncü alışma. İhfazil adede elli altıdan altmışa kadar olanını söyleyeceğiz. Çappan elli altı, satavan elli yedi, atavan elli sekiz, un, unsat elli dokuz, saat kaç oldu? Kaç kaç? altmış. altmışa geldik arkadaşlar. Sadece sayılarla ilgili bir sınav yapsam lütfen sizden. Sayılar, sayılarla ilgili sınav yapsam. Yapmazsam siz de hocanız gibi ezberlemeyeceksiniz. Buna inanıyorum. Ben yaptığım yanlışı siz tekrarlamayın diye bir sınav yaparım. Tamam mı? Ne dersiniz?
İyi.
He? E, ne dersiniz?
Biz şimdi geliyoruz.
Hadi ele kaldırın. Kim istiyor? <laughs> Neden kaldırmıyorsunuz? Hadi bak arkadaşlar. Ezberleyeceğiz, tamam. Tamam, ezberlemek isteyenler elini kaldırmasın. Tamam. Kimse kaldırmadı. Demek kaldıranlar ezberlemek istemiyor. Ee, şu anda canlı olarak dersimizi dinleyen arkadaşlarımızdan maşallah Hasan hocam da e, Kübra hocam da inşallah sizler de e, ezberlersiniz diye umuyorum inşallah. on dördüncü dersimiz bu idi. on beşinci dersimizde müfred gayip, cem müzekker gayip sigalalarını öğreneceğiz inşallah Teala. altmış sekizinci sayfa Pandarvan Sabak on beşinci ders Fiil hal. Bu dersimizle ilgili o kadar kaidemiz var. Ufak bir kaide geçiyor. Onu söyleyeyim. <clears throat> Kaide. Alametul fi'lil hali lil muzakkeri lil mufredil muzekkeril gaibi el elifu fi ahiril fi'li mislu cata, ata, çalta ve gayraha. Amma alametul cem'il muzekkeril gaib el ya الطويلة مثل جاتي، آتي، چلتي وغيرها. Müfred müzekker gaybın alameti aliftir. Yani cata, ata, çalta. Sadece cata, ata gelmiyor. H eki de var. Hı? H eki de siganın değişmesiyle değişir. Cem müzekker gayb için ise ya tabiyle gelir. Cate, ate, çalte şeklinde.
altmış sekizinci sayfadan okumaya başlayalım. Filhal. Vo cata hai. O gidiyor, o gider. Vo cate hai. Onlar giderler. Halid school cata hai. Halid okula gider. Talebe school cate hai. Öğrenciler okula giderler. Ee, biraz önceki derste bahsettim. Hal istimrari tercümesini de verebiliriz. Yani ne demek? Halid okula gidiyor. Öğrenciler okula gidiyorlar şeklinde bu şekilde vere, verebiliriz inşallah Teala. Vo beytta hai. Halid gar se ata hai. Halid evden gelir. Talaba garon se ate hai. Öğrenciler evlerinden gelirler. Vo beytta hai. O oturur. Vo beytte hai. Onlar otururlar. Vo kitap parta hai. O kitap okur. Vo ka kitaben parte hai. Onlar kitapları okurlar. Vo, vo kapi likta hai. O kapi likta hai. Defteri deftere yazar. Vo kapiyan likte hai. Onlar defterler defterlere yazarlar. Vo sabak yad karta hai. O dersi ezberler. Vo sabak yad karte hai. Onlar dersi dersleri onlar dersi ezberlerler, dersleri ezberlerler. Sabak sabah da gelir, çoğunluk asbak. Asbak. Sabak müfret cem içinde gelir. Halid kahan cata hai? Saval cevap. Halid nereye gider? Halid gar cata hai. Halid eve gider. Talaba kahan cate hai? Öğrenciler nereye giderler? Talaba school cate hai. Öğrenciler okula giderler. Halid kiya karta hai? Halid ne yapar? Halid kitap parta hai. Halid kitap okur.
Talaba kya karte hain? Öğrenciler ne yaparlar? Talaba sabak parte hain. Öğrenciler ders okurlar. Dersleri okurlar. Halid kya likhta hain? Halid ne neyi yazar? Halid kapi likhta hain. Halid defteri yazar veya deftere yazar. Talaba kya likhte hain? Öğrenciler ne, neye yazarlar? Talaba kapiyan likhte hain. Öğrenciler deftere, defterlere yazarlar. Talaba kahan rehte hain? Öğrenciler nerede yaşarlar? Rehna yaşamak. Talaba darul ikama me rehte hain. Öğrenciler yurtta yaşarlar, kalırlar. Yani darul ikame kalma yeri. Öğrenci yurdu. Bacce kahan kelte hain? Çocuklar nerede oynarlar? Bacce bağ me kelte hain? Çocuklar parkta oynarlar. Musalman kahan namaz parte hain? Müslümanlar nerede namaz kılırlar? Musalman mescid me namaz parte hain? Müslümanlar mescitte, camide namaz kılırlar. Burada sadece bir tane tercümemiz var. altmış dokuzuncu sayfa. Vo Hamid he. O Hamit'tir. Vo zahin larka he. O zeki çocuktur. Subah savere madrasa cata he. Sabah erken medreseye gider. Apne ustaz ko salam karta he. Kendi hocasına selam verir. Aur adab se बैठता है ve ahlakla oturur. Aur gaur se ustaz ka ders sunta hai ve dikkatle hocasının dersini dinler. <clears throat> Çutti ke baad, çutti teneffüs. Çutti ke baad gar jata. Teneffüs yani ta, e, izin, izin. Teneffüs izin. E, teneffüsten sonra, izinden sonra eve gider. Or valideyn ko selam karta ve anne babasına selam verir. altmış birden altmış beşe kadar olan sayıları öğrenelim. İksat altmış bir, Basat altmış iki, Tresat altmış üç, Çonsat altmış dört, Pensat altmış beş. <clears throat> Bu şekilde sizlerle birlikte iki ders öğrenmiş olduk. İsterseniz şu anlık bu iki ders ile yetinelim. Yok, üçüncü dersi de alalım, yapalım derseniz üçüncü dersi yaparız. Ne dersiniz? Hasan hocam. O zaman Öztürk hocam siz de söyleseniz. <clears throat> O zaman sonraki dersimiz inşallah yetmiş birinci sayfadan olacak. Her bir dersimizi ikişer taneden, üçer taneden derste gidersek inşallah kısa zamanda dersimizi bitirmiş oluruz. Zaten dersimiz kitabımızın yarısından fazlasını geçtik. Allah Teala bu başladığımız dersi, başladığımız derslerimizi kendisi için, rızası için olmasını nasip eylesin. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.